Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize selamlar, sevgiler. Şöyle kısa kolluyu giydim. Koştur koştur evden çıktım arkadaşlar. Bir işim var. Valla saçım başımı da hiç halletmedim. A101'de bulabileceğimi düşündüm ama bulamadım. Şimdi Migros'a gidiyorum. Şöyle eşortmanlı halimle. Hiç normalde böyle bir şey yapmam ama halletmem gereken bir iş var. Migros'a gidip inşallah orada bulabilirim. Ondan sonra hızlı bir şekilde eve. Videomun açılışında şu an saat 2. Saat 2'de yapıyorum. <laughs> Vay bana vay, vaylar bana. Vallahi bu saate kadar ne yaptım? Videomun editini yaptım. Dün akşam biliyorsunuz rahatsızdım. Hiç halim dermanım yoktu. İlacımı içtim. Normalde ilaç içmem, ritim bozukluğu ilacı. Anca çarpıntı zamanı. Ama bugün içtim. O ilacı da içtiğim zaman bir ağırlık çöküyor arkadaşlar. Böyle bir uyku hissi de veriyor. Öyle. Ama dün akşam benim için kötüydü. Bir de sağ tarafıma da yatamadım. Sağ tarafıma yattığım zaman daha çok böyle çarpıyordu. Gideceğim, gideceğim, doktora gideceğim. İhmal etmeyeceğim. Mikail aradı. Nasılsın, iyi misin? Boş ver, hiçbir şey yapma dedi bugün. Artık vallahi yapabildiğim kadar yapıp çekebildiğim kadar çekip paylaşırım sizinle de. Hadi Migros'a gidelim. Bu arada bisküvi ve gofretlerde de bir alana bir bedava. Ama Aysun cüzdansız geldi. Ay şu halimle geldim ya. Neyse artık. Aradığımı bulabildim mi? Tabii ki bulamadım. Artık bir şekilde işimizi halletmeye çalışacağız. Mikail Bey bu akşam iftara davetli.
Evet, dışarıda yiyeceğiz.
Kızımla değilsin.
Maalesef.
Ben de geleyim mi? Söz, bir köşede otururum. Hiç sesimi çıkartmam.
Eh, kedi gibi mi? <laughs>
Kedi gibi dururum. Niye? Vallahi söz, hiçbir şey demeyeceğim. Bak bak, sesim bile çıkmayacak.
Arkadaşlarla beraber.
Erkek erkeğe mi?
Erkek erkek.
Götürme sen götürme.
Yavuz'un hanımı seni aradı mı?
Ben de yürüyüşe çıkarım.
Yavuz, bizim gazeteci Yavuz'un.
Yavuz? Yo.
Seni arayacak.
Ha.
Öğleden sonra seni eve, yani yemeğe davet edecekler bizi. Beraber yemekleri yapacağız.
Yemek yapmak istemiyorum.
<laughs>
Ay.
Yengeyi yemek yapıyor diyor ya.
Yo, ciddi misin?
Vallahi bak, hatta benim yanımda hanımını aradı dedim.
Nasıl yemek?
Aysun ablayı dedi yemeğe çağıralım. Öğleden sonra getir eve.
Canları sağ olsun.
Söyle buradan Yavuz'a.
Canı sağ olsun. Geliriz, yardım ederiz. Otururuz, yeriz, içeriz. Hoş sohbetliler ama. Selamlar eğer YouTube'dan izliyorlarsa.
İzliyor izliyor seni ya.
İzliyor mu? Ha,
Kız Yavuz'un hanımını tanıyor musun?
tamam, hemşire olan işte.
He he, izliyor.
Ha, tanıyorum. Ben diğer Yavuz'la karıştırdım.
Hangi Yavuz?
Polis olan.
Ha yok.
Ha.
O bekar bir kere.
Ha, evliydi, ayrıldı.
Hı hı.
Ha, evet. Beni götürmüyor kızlar. Götürmezsen götürme.
Sen bugün de tavuk ye hayatım. <laughs>
Ay var ya, ne düşünüyorum biliyor musun? Ben normal zamanda yemek yapmayı pek, yani yemek yapmayı çok seviyorum ama herhalde ben de bıkkınlık oluyor değil mi?
Çok yaparsan öyle olur.
Evet, çok yaparsan. Dün karın gidiyordu az daha.
Allah korudu.
<laughs>
<laughs>
Allah korudu. <laughs> Allah korudu ya.
Ay,
Seninle kaldım.
kal benimle.
Ha, vallahi. Hayatım işi mi getirdin eve? Kapatsana şu telsizi.
Şimdi kapatacağım şimdi.
Kapat telsizi. Eve iş getirme lütfen.
Telsizi mecbur getiriyorum ya.
Yani lütfen sesini kapatalım.
Sonra ne yaptım biliyor musun?
Nereye gidiyorsun? Hele bir söyle bakın.
Bir yerde yemek yiyeceğiz.
Nereye? Mangal yiyeceksin değil mi?
Hayır canım, ne Ha.
Köfteciye gidiyorsunuz. Orhan'a mı gidiyorsunuz? Zeynel'e mi?
Zeynel'e.
Eşref'e mi? Ha?
Eşref'e.
Eşref. Allah senin canın. Geleyim lan ne olur. Ha? Emre'yle ikimiz gelelim. Sen var ya çok çakalsın, Mustafa'yı götürüyorsun hep.
Şey, polis arkadaşlar diyor.
Niye Mustafa'yı götürüyordu?
Mustafa olduğu zaman götürüyor.
Bak gelsem inan kimse bir şey demez. Aa yenge hoş geldin derler. Neden? Aman. Benim evimde mis gibi menü var.
Ne var menüde canım?
Yarın yersin o yemekleri. Bugün böyle gülersen evet.
Yine mi tavuk?
Gıdaklayacağız yakında. Vallahi sahurda yumurta, yemekte tavuk. Gıd gıd gıdak artık içimden civciv çıkacak. Ne?
Olsun. Tavuk da güzel. Et de güzel.
Kaçta geleceksin eve? Yarın işbaşı var.
Yarın hiç çalışmayacağım ya. Kendime izin verdim yarın.
Evde misin?
Hı hı.
Abo. Abo, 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 abo.
Yarın izin yapacağım. Ondan sonra çalışırım inşallah.
Bulgur pilavı yapacaktım. Hiç yapmayayım. Salata. Dünden de var yemekler. Hem de bir sürü var arkadaşlarım.
Yemekleri yavaş yavaş tüket.
Tüketemiyorum Mikail. Yiyemiyoruz ki.
Evet ya, biz de pek fazla yemiyoruz zaten hayatım ya.
Yo, bu kiloyu nasıl alıyoruz ben de anlamıyorum ki. Yani vallahi aslında yani miktarlarımız çok azdır.
Vallahi. Bizde Emre Mustafa çok yiyor yemekleri.
Şimdi Elif der ki he he öyledir. Çok az koyuyorsun belli. Tabağı dolduruyorsun. <laughs> Yeter yeter diyorum yine dolduruyorsun. <laughs> Ay yani gerçekten az yiyoruz ama niye böyleyiz?
Ama hakikaten az yiyoruz ya.
Onu anlamadım.
Yani öyle
Gıdığım da yavaş yavaş sanki gidiyor mu ne? Vallahi süzülmüşüm be Mikail.
nereye sürüyor?
Bilmem yüzüm sanki bir süzülmüş gibi. Hı?
Oruçtandır hayatım. Birazdan can gelir, kan gelir.
Birazdan can gelir, kan gelir. Bugün hiçbir şey yapmadım. Şu saate kadar ne yaptım biliyor musunuz? İşim vardı, onu ayarladım. Instagram'a patlıcanlı köfteli patlıcan sarması yapmıştım. Onu paylaştım.
Ama o yemek harikaydı, efsaneydi ya.
Teşekkür ederim.
Yani tavsiye ederim.
495 bin oldum. Instagram'da ben ne dedim? 500 bin olacağım dedim arkadaşlar. İnşallah 500 bin olacağız. 1 milyon da olacağız. YouTube'da da 40 bine doğru gidiyoruz. Bol izlenmelerimiz olsun inşallah. Böyle sevdiğiniz arkadaşlarınız, akrabalarınız ama YouTube izlemeyi seven, günlükvlog. Tabii ki günlükvlog izlemeyi seven bir sürü kişi var ama burada karşılıklı, pardon karşılıklı diyorum. İzleyicinin benden elektrik alabilmesi, yani o samimiyeti hissedebilmesi önemli. İnşallah ama bir ilk videoda karar vermeyin. Şöyle birkaç video izleyin, ondan sonra karar verin. Dediğim gibi sevenlerimizi Allah çok etsin. Bir arkadaş şey yazmış. Enerjim yüksek dedin dedin. Yani kendi kendimi nazara getirdim herhalde. Nazar haktır. Derler ya, hayvanı kazana, insanı mezara. Nazara inanıyorum. Zaten dün ne olduysa Instagram'da bir şey paylaştım. Ondan sonra oldu kızlar. Allah kötü gözlerden korusun. Allah kötü bakanları benden uzak etsin. Dağlara taşlara <laughs> gitsin. Şöyle evi bir sirkeli suyla silmek lazım. Mikail'cim telefona daldın yine.
Yok hayatım, telefon bekliyorum ben.
Ben telefonla işim var ama inanın Mikail'in <laughs> benden daha çok işi var. <laughs> Hiç elinden telefon eksik.
Sosyal medyalara bak.
Bir de benim storylerim nasıl bakıyor biliyor musun? Tıt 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 tıt. Ne yapmışım, ne demişim hiç. Sadece ne yapmış. Bazen yemek görünmediği zaman Aysun yemek yapmadım mı? Bir şey göremedim. Dedim sen sadece onlara mı bakıyorsun? <laughs> Yemek yapmadı.
Aynen.
Ha, ona bakıyorsun. Eğer bir şey varsa gözüktüyse Allah yaşadık. Bak epeydir makarna da yapmıyorum ben.
Epeydir dediğin Ramazan'dan beri yapmıyorsun canım.
Ramazan'a girdik gireli yapmıyoruz.
Ramazan'da makarna yenmiyor biliyorsun.
Ramazan'da Allah ne verdiyse yani makarna, pırasa, pırasamız var. Ha? Sen beni bu akşam götürmedin ha.
Burası
Sana yarın eğer ben kapuska yemeği yapmazsam görürsün.
kapuska güzeldir. Güzel yemektir.
Kapuska candır.
Kapuskayı çok severim.
Hı hı.
Özellikle Ramazan'dan sonraki günlerde bayılırım yani. <laughs>
Hayır. Sen beni götürmüyorsun. Kız götürmüyor beni ama şimdi şöyle bir şey. Doğru, şimdi erkeklerin içinde de yani diğerleri niye getirmiyor? Diğerler neden hanımlarınızla, çoluğunuzla, çocuğunuzla birlikte neden böyle bir şey yapmıyorsunuz?
Oralar, o zamanlarda gittiğimiz zamanlar var hayatım.
Mikail, benim hatırladığım senle evlilik hayatımızda sadece 2 kere iftara gittik.
Nasıl iki defa?
2 kere gittik. İşte şeyde, Kültür Park'ta Gökhan Bey düzenledi.
Kültür Park'ta gittik.
Ondan sonra yok.
Ondan sonra gitmedik mi?
Senle biz kaç senelik evliyiz?
5.
25.
Yani 25 senede iki kere gitmişsek.
Hayatım İstanbul'a gidiyorduk ya toplu yemekler, hatırlamıyor musun?
O ben değildim Mikail.
O sen de.
Hayır ben değildim. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Gemiyle gezdiğimizi unuttun mu?
Ama ne gemisi Mikail, ufak bir tekne. Ne gemisi?
Tamam bir tekne turu da işte. 10 Nisan'da gittiğimizi unuttun mu?
Aman sen de Allah. 10 Nisan'da nereye gittik?
10 Nisan eğlencesine gitmedik mi?
Yo.
Nasıl yok, kupa bardaklar verdiler.
Allah ne bileyim hatırlamıyorum ya.
Unutmuşsun, yaşlanmışsın hayatım.
Hmm.
Hmm. <laughs>
Hmm. Uçarım. Bak zaten hastayım.
Yavuz nerede kaldı lan?
Bugün
Yemek açacak.
yemek nereye <laughs> kaçacak?
<laughs>
Kaç dakika var iftara?
İftara tam 5 geçiyor, 20 geçiyor desem 15 dakika falan var.
15 dakika. Ben de yavaş yavaş çorbayı ısıtayım. Yemekleri ısıtayım. Salatamız da var. Zaten Emre de pek bir şey yemiyor artık. Mustafa'yı arasak Mikail, bir arasana oğlumu.
Bir dakika.
Hadi.
Yavuz arıyor.
Öyle arkadaşlarım. Ramazan'ın kaçıncı? 2 haftayı bitirecek miyiz?
Niye?
Yavuz değil mi o?
Hı.
Ha, Yavuz da geliyor. O polis değil, niye geliyor? Bir sen beni götürmüyorsun.
Polis gazeteci ilişkilerini kuvvetlendiriyor zaten.
Ne diyecektim ya sana? Mikail. Ha, Mustafa'yı ara.
Arıyorum.
Bakayım ne yapmış, ne etmiş kuzum.
Alo. Ne yapıyorsun kuşum?
İnsan da var ya, yemin ederim hep düşünüyor her yemekte.
Ne yapıyorsun? Ha, iftar bekliyoruz.
Hele Ramazan'da.
Ne var menüde yavrum? Oo, tavuk.
<laughs> Tavuk.
Evet. Cacık. O ne başka? Tatlı. Salata. Salata var mı var? İyi bir şey ısmarlamadım. Dün doydunuz mu akşam? Vallahi yetti mi de o dürüm? İyi bakalım. İyi hadi bakalım.
Hadi selam söyle.
Afiyet olsun. Hayırlı iftarlar.
Selam söyle.
Tamam hadi öptüm canım, görüşürüz.
Mikail. Ne yemişler?
Dün mü?
Ha, dürüm mü?
Dün dürüm yemişler.
Ha.
Tavuk dürüm.
İyi.
Dışarıdan söylemişler.
Aferin benim oğluma, yesin. Geçen gün de
Bugün ne şimdi but var diyor, bulgur var diyor, bir şeyler var işte.
Ha tamam canım. Mesaj da geldi. Hadi kızlar ben mutfağa geçeyim, yemekleri ısıtayım. Size de hayırlı iftarlar Mikail Bey. Ben de dışarı çıkacağım. Birazcık gezip dolaşmayı düşünüyorum.
Hava kar yağacakmış ama.
Migros'ta bir alana bir bedava var. Şöyle senin karttan güzel birazcık harcama yapayım.
Benim kartın limiti doldu var.
Hayır hayır hiç de olmadı. Vallahi biraz karttan çık çık.
Sen kendi kartın limitini kullan.
Hiç. Sen beni götürmezsen karttan çık çık.
Hadi.
Vallahi bak hemen limitini düşürürüm Aysun. Akıllı ol. <laughs>
Limitimi sakın düşürme. Koca parası gerçekten çok tatlı. Böyle harcarken öyle güzel harcıyorsun ki kendi paranı harcarken 10 kere düşünüyorsun. Hadi bakalım kızlar. Ayşenur'la şöyle dışarı çıktık. Migros'a geldik. Daha doğrusu öğlen gelmiştim ya hani bisküvilerde, gofretlerde bir alana bir hediye diye. Maalesef hiçbir şey bırakmamışlar. Şöyle siz de almayın. Yani hiçbir şey kalmamış. Talan etmişler. Ben de ne aldım? Bir şampuan aldım. Şampuanım bitmişti. Şimdi Rossmann'a geldik. Şampuan bakıyor burada Ayşenur kendine. Sonra bir de makyaj için bir şeyler bakıyor. Ne pamuk şey mi? Sünger değil mi? Onlara bakıyor. Böyle hem yürüyoruz hem geziyoruz. Dolaşıyoruz dışarıda. Biz eve geldik kızlar. Bir şey yapmadık. Çarşıya da çıkmadık. Kahve ısmarlayacaktım Ayşenur'a. O da uyuyamıyorum dedi. Hangi dizi varmış bu akşam? Bahar dizisi. Bahar dizisini seyredelim dedi. İşte ne yapalım, ne içelim? Salep'te karar kıldık. Çay da kahve de istemedi. Zaten ben de kahve içmeyeceğim. Şöyle birazcık <laughs> çarpıntılardan dolayı. Ama bugün iyiyim. Gerçekten iyiyim. Şöyle Bahar dizisine karşı şöyle kapatayım, telif yemeyelim. Dizimizi diyorum, salepimizi içelim. Ayşenur bugün çok yorgun. Zorla eve getirdim. Dedim gel yukarı çıkalım, azıcık da sohbet ederiz. Bir şeyler içeriz filan. Daha Mikail gelmedi. Emre de arkadaşlarıyla buluşmak için dışarı çıktı. Biz de böyle iki kız oturalım evde. Tarçın istiyor musun üstüne? Akşam kapanışı yapamadım. Sabah şimdi kapanışı yapayım. Dün Ayşenur'la salebimizi içtik. Biraz sohbet ettik arkadaşlar. Dizi seyrettik. Bahar dizisi bu arada güzel diziymiş yani, beğendim. Fakat senin o gün hangi diziyle paslaşıyor Bahar dizisiyle dün akşam?
Ha, ben kucağına sığmaz ama.
Ha işte yani o yüzden hatta birkaç kere dedim aç seyredeyim falan, nasıl herkes çok beğeniyor, güzel olduğunu söylüyor. Bayağı bir Ayşenur da Bahar'ın sıkı bir takipçisi. Onu yolcu ettim arkadaşlar. Sonra birazcık dinlenmek istedim. Bu aralar birazcık dinlenmek istiyorum. Saat 3'te 2'ye kadar oturmak istemiyorum. Sahuru erken yapıyoruz. Birazcık da dinlenmeye de ihtiyacım var. Yorumlarınızı da okudum. Çok teşekkür ederim hepinize. Senin yemeğin nasıl geçti bu arada?
Güzeldi.
Ha?
Çok güzeldi.
Güzel. Kaçta geldin akşam? Bayağı geç geldi.
Bir de falan geldi.
Yani geldiğini hayal meyal hatırlıyorum. Yatak odasına geçtim. Erkenden yattım arkadaşlar. Dün bir de Binnur ablayı aradım. Binnur ablacığımı Çanakkale Gelibolu'dan kendisine, arkadaşlarına selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Bu arada çok geçmiş olsun.
Bazı rahatsızlıklar da yaşanılmış. Tekrardan geçmiş olsun canım benim. Öpüyorum seni yanaklarından. Sonra Belgin'i de yorumlarda gördüm. Mersem Belgin'in eşi Fahri Bey de ameliyat olmuş safra kesesinden. Zaten şimdi konuşmayı yapayım. Hemen arkadaşımı arayacağım. Çok geçmiş olsun arkadaşım.
Fahri Bey'e buradan geçmiş olsun diyorum. Allah şifa versin inşallah.
Hasta olan tüm arkadaşlarımıza da geçmiş olsun. Allah'ım dert verip de derman aratmasın. Tekrardan geçmiş olsun Binnur ablacığıma da Belginciğime de. Yavaş yavaş da videomuzu da kapatalım arkadaşlarım. Çok kısa bir video oldu. Belki bir 17 dakika olmuştur. Affınıza sığınıyorum. Ben de işime gücüme dalayım. Akşam ne yemek pişireceğimi inanın bilmiyorum. Bakalım artık mutfağa girdiğimizde göreceğiz. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Mustafa da dün akşam benden şey istedi, cuma günü. Pizza istedi. Tamam dedim, yaparım oğlum. Kardiyolojiden de randevu alacağız. Unutma. Sen de benim TC numaram var.
Randevu al.
Bir şey yapsana, onu hemen halledelim. Bir an önce gidip göstermek istiyorum. Dün akşam Yelda kameralı aradı. Daha doğrusu 2 tane video yolladı bana. Sarp'ın böyle yeni öğrendiği hareketleri. Bir sinirlenmeyi öğrenmiş. Yani sinirlenmiyor da işte bir böyle tripler bir şeyler yapıyor. Yerlerde yuvarlanıyor. Bayağı böyle taklitler falan da yapıyor arkadaşlar. Onları bana yollamış. Abla diyor bunları paylaşma ne olur dedi. Zaten sen geldiğinde paylaşacaksın. Tamam o zaman dedim, paylaşmam. Bayağı da büyümüş kızlar. Böyle şebeklikler yapıyor, komiklikler yapıyor. Algısı maşallah subhanallah. Allah'ım nazarlardan saklasın. O da bana sitem etti. Sen diyor hani diyor gelecektin diyor. Şimdi kayınvalidesinin seçim nedeniyle gitmesi gerekiyor. Yelda'nın kayınpederi muhtar adayı şu an. Hani yanında olsun onunla birlikte tam bu seçim şeylerinde. O yüzden Leyla abla şimdi Simav'a gidecek. Bu önümüzdeki hafta mı gidecekti, bu hafta mı? Artık Şeref'le ikisi idare edecekler Sarp'ı. Vallahi geçen sefer de aynen bu şekilde olmuştu. Hani güzel bir şekilde idare ettiler, zorlandılar ama bu sefer sanki daha da bir zorlanacaklar. Çünkü Leyla abla birazcık geç gelecek. O da bana işte haklı olarak işte sistemde bulundu. Hem haklı, ben de kendime göre haklıyım. O da haklı. Aslında Sarp'ı da çok özledim. Kız kardeşimi de çok özledim. Abla diyor seni çok özledim. Vallahi kızım ne yapayım dedim. Ramazan'da gelemiyorsun ki. Hani Mustafa okuldan geliyor. Mikail, Emre çalışıyor. Hani normal bir zaman olsa zaten idare ediyorlar. Tamam ama iftar zamanı olmuyor. Dedim birazcık dişini sık. Diyor tadilat yaptırıyorsun. Tadilat ne zaman bitecek? Senin diyor bir ayda öyle sürer. Vallahi dedim yavrum bu sefer böyle oldu. Ama dedim söz 15 gün kalacağım dedim geldiğim zamanda. Vallahi dedi 15 günden önce de bırakmam dedi. Sen ne diyorsun 15 günden önce?
Hı?
Çok zor diyorum hayat.
<laughs> Bir kelde şey diyor. 15 gün çok zor. Vallahi dedim öyle güzel olur ki <laughs> idare ederler, yapıyorlar, hallediyorlar benimkiler. Hadi arkadaşlarım ben hemen işime dalayım. Mutfağımı toparlayayım. Sonra yeni videomuzun da başlangıcını yapalım. Sen neye hazırlandın?
Berbere doğru gideceğim.
Ama çıkacaktık dışarı.
Çıkarız daha sen.
Ha tamam ben işlerimi halledeyim. İnşallah severek ve sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Beğenilerinizi, yorumlarınızı unutmayın. Ben beğeni ve yorumu mutlaka söylüyorum videonun içinde, başında, sonunda. Bundan rahatsız olan birisi olmuş. Canı sağ olsun. Bir de insanlara sürekli böyle lafı ağzına tepiyormuşum, işte fırsat vermiyormuşum gibi. Beğeni ve yorum, abone ol kelimelerini çok aşırı kullanıyormuşum. Demek zorundayım arkadaşım. Demek zorundayım yani bunu tüm YouTube yapan herkes söyler ama benim söylemim size demek ki itici gelmiş. Bu ne demek oluyor? Beni izlemişsin, izlemişsin, sıkılmışsın. Bundan sonra ben çiçek de desem sana o böcek gibi gelir. Saygı duyuyorum. Sıkıldıysan arkadaşım izlemezsin, olur biter. Yapacağım hiçbir şey yok. Allah sevenimizi daha çok yapsın. Beğeni ve yorumu yani çok büyük kanallar bile arkadaşlar, milyonluk kanallar bile söylüyor. Neden onlar söyleyince yani size dokunmuyor, yani itici gelmiyor da bizler söyleyince neden itici geliyor? Yani bu ilk denilmedi bana. Daha önceden de böyle denilmişti. Ben desteklerinizi bekliyorum. Sevenlerim zaten bana her zaman, her zaman destek arkadaşlarım. Instagram'dan bile o kadar güzel mesaj yolluyorsunuz ki YouTube'dan izleyenler. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Dediğim gibi abone olmadan izleyen arkadaşlarımız da varsa kanalıma davet ediyorum. Allah sevenimizi çok yapsın. Gönlü yüreği güzel arkadaşlarımız her zaman karşımıza çıksın. Güzel insanlarla yolumuz kesişsin. Öyle değil mi? Sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hepinize kolay gelsin. Görüşürüz.